Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PK XD oynuyoruz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yedek hesabımdayım. Bugün arkadaşlar numaralı pet takası yapacağız. Yedek hesabımda olmamın nedeni hesabımda çok pet olduğundan arkadaşlar. <laughs> Eşit olmamız için yedek hesabımdan girdim ama yedek hesabımda da az değil, 51 tane var aslında.
Bende 40 tane.
İyi, eşitmiş en azından. Yani o kadar şey değilmiş. Gel başlayalım burada. Tamam, bir sayı söyle.
1 ile sen 1 ile 40 arası bir sayı söyle.
Ne?
1 ile 40.
Tamam, ilk ben söyleyeyim o zaman. 15.
Ben de buraya not alacağım. Çünkü söylediğim sayıları tekrar.
Tamam arkadaşlar. <laughs> Güneşten olup gelsin. Tamam, hemen 15'i koy. <laughs> Tamam. Söyle.
51.
Bekle. Tamam. Bende kaç tane vardı? Sonuncu petimi mi istiyorsun?
Evet.
Aga be. Bunun ismini Ay Ejderhası diye kısaltıyorum. Tamam işte. İsmini de bu arada sen baykuş koyacaksın. Ben ay kabul edersen. <clears throat> Tamam. Ay Ejderhası. Bu arada geri vereceksin. <laughs> O benim en değerli petim olabilir arkadaşlar.
5 tane efsanevi.
Geri vereceğin için benim için bir problem yok. Ben bunu koyuyorum. Çok kötü.
Yalnız ben Bayku koydum adını. Şey koyamadığım için.
Hiçbir şey olmaz. Benim şu an tamam. Şimdi ben söyleyeyim o zaman. Takasa da atıyorum sana. Arkadaşlar bu arada <laughs> az önce olanlar. <laughs> Tamam, ben söylüyorum. Kaç tane petim vardı?
40.
40. 9 diyorum.
Oh,
Hissetti. <laughs> Ama böyle şey, sanki şey çıkacak. Aga. Ama Sera vermiş bunu.
çok güzel. İnşallah nadirlere gelmez.
Heh.
Oo, çok kötü bir şey çıkıyordu. Ben 39 diyorum.
<laughs> Neyse, bu çıktı.
Ay ah be. Keşke aynısı bende olsaydı. Binek yapabiliyordum.
<laughs> Tamam, bir dakika, ben de hemen kaçtı bu?
39. Ay 99 pardon. 39. Ulan kabul etsene.
<laughs> Tamam. Ay. Neden bu kadar bugün sakarım bilmiyorum.
Hemen şöyle. Neydi adı?
Kar var. Ay panda.
Hangisi? Bende 3 tane aynı seviye var.
Birinci seviyeydi değil mi?
Evet.
Birinci seviye hiçbir aksesuar olmayan çıkmış.
Hepsi aynı bu. <laughs> O yüzden rastgele bir tane seç. Panda olmuyor.
Ne?
Panda olmuyor. Panda Fiko koyacağım.
Niye panda olmuyor ki?
Ne bileyim ben.
Allah. Neyse. Arkadaşlar bu hesap birazcık.
Ben buna isim koymayacağım. Panda diyeceğim. Not aldım kenara. Çünkü kabul etmiyor hiçbir şey.
Peki. Sen bilirsin. <coughs> <laughs> Atarsan ha tamam. Söyle bir sayı. Allah, Venüs atmış. Yanlışlıkla Venüs'ü kabul ettim. <laughs> Tamam. En son ben söylemiştim. Kaç diyorsun?
Ben yine yükseklerden söyleyeceğim. 50.
Ya neden bu kadar yüksek diyorsun? Ben alçak diyorum bak. Sen neden böyle geriye doğru gidiyorsun?
Ne? Neden geri doğru gittiğimi bilmiyorum. Söyle.
10.
<laughs> Hayır.
<laughs> Çabuk çabuk koy dedim. Yoksa. <laughs> Sen Pet'i çok mu seviyordun?
Evet.
Aga be. Aga be. Bir dakika. Şimdi 10 korgi köpeği yazayım.
Keşke bana köpke çıksaydı. Ben onun ismini köpke koyardım. Şimdi ben ne vermişim bakayım.
Ne var?
<laughs> Zombi Axolotl verdim. Sen korgi köpeği koyacaksın.
Korgi. Yok ya da köpke koyacağım.
Bence de öyle o. Ben olsam ben de öyle <laughs> koyardım.
Köpke koy. Git online. Allah belamızı versin. Neyse.
Bir şey diyeyim, neden bizim peşimizdeler bunlar? <laughs>
Gel.
Neredesin lan? Peki
Aradaki deliğe gir.
tamam. <laughs> Daha dereyi bulamıyorum ben. <clears throat> İnşallah gelebileceğim bir gün. Güneşi arıyorum arkadaşlar. Güneş kayboldu. Lan neredesin? Ha, buradaymış. Ben gel şuraya girelim, konuşamadım.
Buradayım. Allah. Buradan çıkmak da bir zor, girmek de bir zor.
Ne diyorum be?
<laughs> Uydum.
Arkadaşlar güneşin ne dediğini anlayan var mı? Bence burası iyi.
Ben yine buraya düştüm ya.
Güneş. Ben dur bir orada kal. Orada kal. Beni kucak. Heh, dur bir çıkayım be. Sağ ol be. Allah razı olsun. <laughs> Ben oraya çıkamıyorum da. Tamam. Kaç? Şimdi bende sıra. Ben söylüyorum.
Hadi Allah'ım inşallah bir şey çıkmaz. İnşallah Allah belamı versin demez. Hadi söyle. İnşallah 20'lerde bir şey demez.
Kaç petim vardı?
40.
Tamam. Diyorum ki 42.
Allah belanı versin.
Ne çıktı?
La 40 petim var. 40 40.
He, pardon. Ya. <laughs> O zaman diyorum ki bir dakika silmem gerekiyor. 39 diyorum.
Heh, heh. Şimdi
39'u koy çabuk.
bekle.
<laughs>
Dur. Hesaplamam lazım.
Kız en sona gideceksin.
9.
En sona bir öncekini seçeceksin. Ne kadar zor olabilir. Evet, güneşin hesaplamasını bekliyoruz arkadaşlar. <gasps> Bir dakika.
Hazır mısın?
Hazırım.
Söylüyorum.
Söyle.
49.
Zort.
Zor.
<laughs> Bir dakika. 49'du bu değil mi?
Evet. Sen ne dedin?
39 dedim. Bir şey değil mi? Neden 9'lu acaba? Allah. Kabul et.
Hangisi daha değerli?
Sence bu da soru mu?
Değil. <laughs>
Allah Allah. Soruymuş gibi. İsmini ne koyuyoruz? Flame. Flame.
Bakıyorum hemen.
Tamam.
Flemin Flame ankası.
Çok doğru okudun.
Ben full koydum.
İyi yapmışsın. <laughs> Petim nerede? Şimdi ilk kim diyor?
Ben
Tamam. De bakayım çocuğum. De.
29 ya da 9. <laughs>
Tamam, ben 9 diye sayacağım.
Yok 29.
Tamam, 29 olsun. <laughs> Ben sayıp ki aslında
Ver ver ver.
hayır, bunu yapamazsın. Hayır. Hayır. Hayır.
Aricha kuchin china chimu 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 chima.
Hayır. <laughs>
Aricha.
No.
Aricha.
Tamam, ben söylüyorum.
Söyle.
Görürsün sen. 40. Hadi. Hadi. <laughs> Peki ama neden?
Bilim ve teknik.
<laughs>
Aricha muchi muchimpa bucikuriun oi a a a.
Kanişimi geri istiyorum. Kaniş benim. Kanis. Askom koysaydım keşke kanis. <laughs> Şivem kaydı.
Bebek blob. Blob.
Şivemi kaydırdın. Ben söylüyorum.
Aha.
Hissedeceğim.
Hissedeceğim. Hissedeceğim.
Bir dakika dur. Dur. İçimden bir ses diyor ki 38. <laughs>
Çık çık çık.
Hadi be.
Bekle.
Peki benim sırayla gitmem. Aslında ilk 39 dedim. Ondan sonra 40 dedim. Ondan sonra 38 dedim galiba.
Kaç dedin şimdi?
38. Oh elim.
Tamam.
Arkadaşlar elimi dövdüm de. Güneş hayır bunu veremezsin çünkü hani hayır bunda da isim yazıyor. Aga be. Bu kaç oluyor? Öyle yazayım dur. 30 mu?
38.
Tamam. 38 7. Heh, ne istiyorsun?
Nem nem nem. Allahu Ekber.
Bir kere de şimdi.
Ben kaçlar demiştim? 51.
Kaç kaç kaç?
9. Ya da.
Aa, iyi ki dememişsin.
9.
<laughs> Neden? Sorabilir miyim?
Nedeni yok.
Sağ ol canım.
Kabul edeyim. <laughs>
Hayır hayır hayır. Yetiyi koy. Yetiyi koy. Nasıl da kandırdım arkadaşlar. <laughs> Gördün mü? Kanarsın. <laughs> Ama bence az kalsın biraz yakalanıyordu. O sırada bu pet takası gerçek olur. Kaniş.
Olmaz.
Kanişimi geri isterim. Ama Fluff bende kalsın anlaşalım.
Kanişi vermem ki.
Şaka yaptım. Nasıl vermezsin?
Eğer Fluff sende kalırsa kanişi vermem.
Onu videodan sonra düşünelim biz, tamam mı? Videodan sonra konuşalım.
Fluff'ımı isterim abi.
<clears throat> Zaten vereceğiz peti. Arkadaşlar bu arada numaralı pet takası ister misiniz? Yani devam etmemizi ister misiniz? Arkadaşlar güneş boğuluyor. <laughs> Peki kanal Güneş, bir sayı söyle.
Aha.
Bir sayı söyle.
Nem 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 nem.
38 ya da 45.
30. Tamam. <laughs> 38 mi 45 mi?
Kesin nadir. 45.
Tamam. Güneş. Ne çıkıyor biliyor musun?
Ha?
Bu çıktı.
Söyle.
Dur bir düşüneyim.
Kesinlikle kızıl pandamı veremem, haberin olsun. 9 deme.
9. Hayır demeyeceğim, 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 demeyeceğim. Hayır demeyeceğim.
9 deme işte, onu diyorum ben de.
Denesem ama buna... Ama Güneş hep sayı söylediği için ben de sayı söylemeyeceğim. Kaç petim var demiştin?
40.
Diyorum ki
Ama bir dakika. 40'tan bekle. 37 petim var çünkü senin verdiklerin de var.
tamam 37 içinde.
36 pardon.
29.
Yok. 36. Yok 35.
29.
Tamam.
İyi, iyi, iyi. Bir şey <laughs> diyeceğim ya. Ben peti çok istiyorum. Bir tane daha olursa arkadaşlar, yani şu an bunu ana hesaba aktarırsam iki tane binek oluyor.
Aksolot mu? Aksolot mu?
Evet, aksolot.
Tropikal aksolot var mı sende?
Yok galiba. Neden ki?
Merak. Allah belanı versin.
Ne oldu?
Bacağımı çizdim.
Nasıl becerdin?
Keçeli kalemle.
Evet arkadaşlar, Güneş geçen kalemle yaptığı için. <laughs> Şu an ne yapabilirim senin için?
Şu an daha doğru düzgün çiziyorum.
Arkadaşlar Güneş biraz deli olduğu için beyninde biraz sorun var da.
Yo, senin var bir kere.
<laughs> Ne kadar yalancısın.
Sensin ya gibi.
<laughs> Ay. Tamam. Şimdi sıra bende galiba.
Yanlışlıkla çizdim bir kere. Ben de güzel.
O zaman niye tekrardan çiziyorsun? 9 diyorum.
9. Allah belanı versin.
İnşallah düzgün bir şey çıkar. <gasps> Bir tane daha mı kanişin vardı?
Ha. Ama şaka yaptım.
Güneş, kanişin ismini niye koymadın?
<laughs> Kanişi. Aa, koymayı unuttum. Bekle koyarım bu bittikten sonra. Hatırlıyorum bu arada.
Dur bakayım bir, ben hangisini?
Bula bula.
Bakayım. Evet. Kızıl panda mı çıktı?
Evet. Bende iki tane kaniş var bu arada. Sanırım ama.
Tamam, söyle.
Hmm, hadi 23 olsun.
Ben bunun demesinden korkuyorum <laughs> arkadaşlar.
Hadi be hayır de.
Güneş, bunu veremem ama aynı petten var. Çünkü bunda Ay Ejderhası yazıyor. Ondan bir önceki mi ondan bir ön mü arka mı, öyle diyeyim.
Arka.
Bir şey diyeyim mi? İkisi de zaten aynı pet.
Zor.
<laughs> Güneş bu arada sağ ol ya. Bu kaçıncı pet oluyor? 23. Hemen not alayım, bekle bir. Hemen ismini Baykuş koyalım arkadaşlar. Bende de bir tane kızıl panda var bu arada. Kizil X panda.
Hayır, sen baykuş koyacaksın.
Aa, pardon.
Kızıl panda olmuyor.
Evet, olmuyormuş. Arkadaşlar benim biliyorsunuz ki ben birinci seviye hiç kimse bilmiyordu aslında da. Benim birinci seviye kızıl pandam vardı. Ben onu şimdi büyüttüm. Umarım iyi bir şey yapmışımdır.
Benim bir şey söyleyeyim mi? Ben adını çok kötü koydum.
Ne koydun?
<laughs>
O ne biçim bir ad? O ad mı?
Evet.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Şaka yapmıyorum.
Ne? Evet arkadaşlar, bizim Güneş Max normal bir gün sohbetimiz. Ne haber?
İyi.
Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Tamam. Söylüyorum, hazır mısın?
Söyle.
En değerli petin. <laughs> Tamam dur. <laughs> Güneş.
En değerli petimi göstereyim mi?
<laughs>
Ay.
Gitti gitti gitti. Tamam. Ne? Evet.
<laughs> Az önce ne dediğini anlamadı galiba arkadaşlar. Ben anladım ama.
Hadi.
Tamam. Söylüyorum sayıyı.
Söyle.
500.
Çocuk deli mi?
<laughs> Tamam, dalga geçiyorum. Bir dakika. Ben diyorum ki kaç demedim? 26, 25 diyorum. 25.
Tamam.
Koy. Koyar mısın?
Bekle.
Arkadaşlar Güneş hile yapıyor dermişim. <laughs> Tukan, Tukan, Tukan.
Tukan ne?
<laughs> Tukan işte, ismi Tukan. <laughs> Şarkı uydurmaya çalışıyorum ha.
Arkadaşlar ben bir çılgınlık yapmak istiyorum.
Ne?
Bir.
<laughs> Güneş sen deli misin?
Deliyim.
Bakın arkadaşlar, beynimde bir sorun var demiştim. Güneş aynı, hatırlıyor musun bunu? <laughs> Kedi vereyim dur.
Bak.
Güneş. Aa, Güneş tamam al.
Aynı.
<laughs> 2 veriyordum arkadaşlar. Bak spoiler bile verdim.
Ben adını Tukan koyacağım. Tukan.
<laughs> Ben ne koyacağım?
Tukan.
Kedi.
Kedi.
Yedim seni kedi. Arkadaşlar hiç böyle oyun oynarken mouse'u bulamadığınız oldu mu? Yani mesela aslında mouse burada ama siz başka yere bakıyorsunuz ve mouse'u bulamıyorsunuz ve oyun oynarken başka bir yere baktıktan sonra oyun... <laughs>
Büyük bebek.
Ne?
Büyük bebek.
Büyük bebek? Tamam.
Bebek.
Söyle bakayım.
İki.
2 mi?
Evet.
Sen deli...
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Güneş 2 dedi. O da kedi. O kadar dedim 2 şey diye.
İnşallah 34 deme.
34 mü diyeyim?
Deme.
34.
Deme.
34.
Deme.
34 dedim ya.
Bu arada bir şey, Melis bunu görünce delirecek, haberiniz olsun.
Harry. <laughs> <laughs> Nereden bildim?
Ezberledi çünkü. <laughs>
<laughs> Yemin ederim ezberlemedim. Deyişinden anladım. Ben bunun ismini kedi koymasam olur mu? Ver dedim.
Kedi koy.
<coughs> Güneş, çok adil bir takas oldu. Bu bende kalsın mı? Zor. Şaka. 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 Şaka zaten şaka. Keşke bu paketi buna da alsaymışım. Güneş deli olarak bunun ismini de kedi koyuyorum. 3 derse var ya. <laughs>
Allah seni bin belanı, bin belanı, bin belanı, bin belanı, bin belanı, bin belanı, bin belanı vermesin.
Söyle Güneş. Aa, bende sıra. Ya ilk sen söylesen ne olursun sen söyle.
M, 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 M. Kaç petin vardı?
51.
51 dedim ama. Aga be.
Dedim. Desene bir şey çocuğum. De yoksa.
43.
Senin
45. Yok. 46.
bir şey söyler misin?
46
Tamam. 46 demiş misin? 46 dememişsin.
demedim. Sen benim dediklerimi... Hı hı.
Hem. Güneş, senin ismin ne?
Güneş.
Şaka yapıyorsun. O zaman bekle. 8. Kıyamadım. Bunu 8. S. E.
<laughs>
<laughs> Bunun ismi neydi? Serçe.
Sen ne bileyim öyle bir şeydi ya.
S. E. Ç. E.
Ne adı?
Serçe. Aklıma serçe deyince şey geliyor. Sana birazdan söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar siz duymasanız daha iyi, ben bir söyleyip geleyim. Neyse arkadaşlar, gelin biz videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.